Sevgili veliler, bugün sizlerle okulda uyulması gereken kurallar konusunda konuşacağız. Birlikte yaşanılan yerlerde, okulda, evde, trafikte ya da kullandığımız otobüs veya minibüslerde yazılı ya da yazısız kurallar vardır. Bu kurallar karmaşayı önlemek, kazalardan korunmak ve adaleti sağlamak içindir. Hayatın her alanında olduğu gibi okulumuzda da uyulması gereken bazı kurallar vardır. Bu kurallar sınıf öğretmenlerince öğrencilere hem ders içinde hem de ders dışında sürekli hatırlatılmaktadır. Ancak anne babaların bu kuralları bilmesi ve çocuklarına sürekli hatırlatması önem arz etmektedir. Okulumuzda ikili eğitim verilmektedir. 12.30-12.45 arası sınıfların temizliği yapılmaktadır. Bu bilgiler ışığında okula geliş gidiş saatlerinizi düzenlemelisiniz. Ne erken ne de geç, tam zamanında okulda olmalısınız. Giriş çıkışlarda öğrencilerimizin sırayı bozmadan öğretmeni takip etmesi gerekmektedir. Bu sıraya girme becerisinin kazanılması için önemlidir. Ayrıca öğrenci kendini sınıfına ait hisseder ve kendini konumlandırır. Okul çıkışlarında çocuğunuzu almaya gelirken geç kaldıysanız veya özel bir durumunuz varsa hemen sınıf öğretmenini bilgilendiriniz. Sınıfına zamanında giren öğrencinin sırasında oturup ilgili ders için kitap, defter, kalem gibi eşyalarını hazırlaması gerekmektedir. Sınıfa giren öğrenci hazırlığını yaptıktan sonra sınıftan dışarı çıkmamalı, sınıf içerisinde koşmamalıdır. Gürültü yapmadan öğretmeni sırasında beklemelidir. Kişisel temizliğe bakalım. Okul kıyafetlerinin temiz ve düzenli olması gerekmektedir. Çocuklarınızı okula gönderirken ve okuldan dönüşünde muhakkak kıyafetlerini kontrol ediniz. Salı günü okul kıyafetlerini yıkayınız. Çarşamba günü okulumuzda sivil kıyafete izin verilmektedir. Sebep ise kıyafetlerin haftada 2 kez yıkanmasını sağlamaktır. Günlük değiştirmesi gereken kıyafetlerini değiştirdiğinden emin olunuz. Öz bakım becerilerini geliştirmek adına kıyafetlerini kendilerinin giymesini sağlayınız. El ve tırnak temizliği ve diş temizliğinin önemini çocuğunuza anlatınız, evde onlara model olunuz. En azından gün aşırı duş almalarını sağlayınız.
Okulda da kişisel temizliğine dikkat etmesi gerekiyor öğrencilerimizin. Tuvaletlerde öğrenciler kişisel temizliklerine dikkat etmeli, ihtiyaç dışı tuvaletlerde durmamalıdır. Muslukları açık bırakmamalıdır. Dersin akışının bozulmaması adına çocuklarınız tüm ihtiyaçlarını teneffüslerde karşılamalıdır. Ders saatinde mecbur olmadıkça sınıfı terk etmemelidir. Çocuklar beslenmelerini kendi sınıfında ve sırasında yapmalıdır. Teneffüslerde, bahçede veya koridorda bir şeyler yiyip içmek hem besin temizliği açısından hem de toplumsal kurallar bakımından doğru değildir. Bu konuda hassas olmanız hem çocuğunuzun sağlığı hem de okulun temizliği için çok önemlidir. Kantini kullanacak olan çocuğunuzun muhakkak sıraya girmeli, aldığı ürünü sınıfta yemeli ve kabını yere atmamalıdır. Sınıf içinde ve koridorda koşmak kazalara sebebiyet vermektedir. Yine sınıf ve okul kapılarıyla oynamak, kapıları zorlamak, bahçe duvarlarına tırmanmak, bahçedeki mazgalların üzerinde durmak ve mazgalların üzerinde zıplamak, teneffüslerde yangın merdivenlerine girilmesi, eğitim dışı eşyaların okula getirilmesi, aralarında problem yaşayan öğrencilerin şiddete başvurması okulda kazalara sebep olabilmektedir. Unutmayın, eğitim evde başlar. Sizler çocuklarınızı okula göndermeden önce evde oluşturduğunuz kurallarla tanıştırmalı ve bu kurallara uymasını sağlamalısınız. Aynı şekilde temizlik konusunda da çocuklarınıza örnek olmanız gerekiyor. Teşekkürler.